15. Yüzyılda Karamanoğulları devrindeyiz. İşte Niğde'nin övünç halkalarından biri. 1409 senesinde yükselen Akmedrese. Hani daha evvelki şehirlerde bahsetmiştim sizlere. Karamanoğulları büyüklüğü camilerinde ve hanlarında değil, medreselerinde vurgulamıştır diye. İşte Akmedrese bunun en büyük örneği olarak çıkıyor karşımıza. Beylik siyasi olarak hem Selçuklu'nun hem de Osmanlı'nın rakibi olarak görünmektedir. Bu rekabet, mimaride de varlık gösterme mücadelesine sokar Karamanoğullarını. Bu talihsiz rekabetin en iyi yanı da bu olur. Niğde'ye hakim olan Karamanoğlu Ali Bey'in yaptırdığı Akmedrese, anıtsal mimarisiyle adeta Anadolu'yu yönetecek olan beylik ancak Karamanoğulları'dır manifestosu taşır. Hem beylikler döneminin hem de Karamanoğulları Beyliği'nin en anıtsal yapısı Niğde Ak Medrese'dir. Medrese, banisinin adına izafeten Ali Bey'le bazı kaynaklarda Medresetül Beyza ve Akmedrese adlarıyla tanınır. Aklığı beyaz kalker taşından yapılmasından ve taç kapısının beyaz mermer oluşundan gelir. Vakfiyesinden anlaşıldığına göre Hanefi ve Şafii mezheplerine göre tedrisat yapmak için inşa edilerek vakfedilmiş. Medreseye gelir temini için bu vakfa Niğde Bedesteni, yanı başında bir han, bir çifte hamam, çok sayıda dükkan, arazi, değirmen, bağ ve daha başka gelir kaynakları vakfedilmiştir. Daha önceleri Niğde Müzesi olarak kullanılan Niğde Akmedrese şimdilerde Niğde Belediyesi Kültür Evi olarak kültürel ve sanatsal faaliyetlere ev sahipliği yapıyor. Niğde bir taş yığını, toprak yığını. Bir gök var burada denize benzer. Ben denizlerin aşığı adam, bana uzak denizler. Gönlümde eser rüzgarları Niğde'nin, bir gariplik çöker üstüme her akşam. Düşündükçe ağlamak gelir içimden, ağlayamam. Penceremden kimsesiz mezarlar görünür ve karşıda ağaçlar içinden tren yolu geçer. Sahillere, sahillere doğru trenler dolu, dop dolu geçer.